Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi arkadaşlar bugün Hıdrellez, biz arkadaşlarla beraber, komşularla beraber Çekirdektepe'ye çıkacağız. O yüzden şöyle güzel bir poğaça yapayım dedim. Hemen şöyle malzemelerimi sırasıyla yoğurma kabının içine koyuyorum arkadaşlar. İki tane yumurtanın akını koydum. Bir bardak suyumu da koydum. Suyum soğuk, sütüm sıcak. Çocuklar da olur diye şöyle iki bardaktan sütten yapacağım. İnce belli bir bardak sıvı yağım var. Tuzumu da koydum. Şekerimi de koydum. Şekeri biraz fazla koyacağım arkadaşlar. Neredeyse üç yemek kaşığı şeker koydum. Mayamı almayı unutmuşum. Evet, bir pakette maya bıraktım arkadaşlar içine. Şöyle hamurumu güzelce yoğuralım. İki tane yumurtanın sarısını da üzerine süreceğim. Şöyle unumu da aldım. Hemen yoğurmaya başlayacağız. Güzelce hamurumuzu yumuşacık pamuk gibi yoğuralım. Güzelce bir mayalansın arkadaşlar. Yoğururken fazla tutmak istemiyorum sizi. Evet arkadaşlar, hamurumu gördüğünüz gibi yumuşacık yoğurdum. Şöyle üzerini kapatacağım. Şöyle bardağımın dibinde sızılan kalan yağı da şöyle üzerine koyacağım. Üzerine koydum. Poşetim yapışmasın diye hamurumu mayalamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumu hemen masaya çıkardım. Güzelce mayalanmış. Mandalina büyüklüğünde pazılar yapacağım arkadaşlar önce. Şöyle hepsini de önce pazılarını yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle yumaklarımızı yaptım. Hemen bir tanesini şöyle oval şekilde, yani uzun şekilde açıyorum. Yağlamayı iki aşamadan olacak.
Şöyle küçük bir oklava yardımıyla şöyle açıyoruz. Çok ince olmasın çünkü iki kere açılacak. O zaman yeterli incelme oluyor. İstediğiniz e, tereyağı koyun, margarin koyun. Ama sıvı yağ olmuyor. Şöyle güzelce içini şöyle yağlıyorum. Tersime geldi. Evet. Şöyle saracağım. Şöyle biraz hafif şöyle uzattım. Şöyle şu iki parmağımın arasındaki boyutta oldu arkadaşlar. Şöyle şu boyda. Biraz bunlar dinlenecek. Şöyle hepsini yapana kadar dinlensinler. Ben e, hepsini de o şekilde yağlayacağım. Üzerini kapatacağım. Biraz bir beş dakika dinlensinler. Bu şekilde yapın. Dinlenen hamur her zaman güzel oluyor arkadaşlar. Dinlenen poğaça şeyle böyle mayalı hamurlarda mutlaka dinlendirmeyi unutmayın. Evet. Evet arkadaşlar, hamurlarımın hepsini de açtım. İlk yaptığım hamur bayağı dinlendiği için ilk yaptığım hamurdan başlıyorum. Şimdi tepsi mayası yaptıracağız. Şöyle biraz enine oklavayla şöyle enine, yuvarlağın enine açalım arkadaşlar. Şöyle enini yine açtım. Şöyle yine aynı şekilde hamurumu şöyle sarıyorum arkadaşlar. Şöyle şeklini göstereyim. Şöyle şu şekilde. Şöyle düzgün olsun. Ee, şöyle ortasından yağlı bıçakla kesivereceğim Esra. Şöyle şu şekilde tepsiye koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde koyacağım tepsiye. Kestiğim, sardığım taraf altta kalacak şöyle. Yine aynı bir tane daha şöyle yapalım.
Güzel bir poğaça oluyor arkadaşlar böyle. Sanki kat kat. Sanki oyalayıcı gibi geliyor ama oyalayıcı da değil yani. Hemen de sarılıyor, yapılıyor. Şöyle şurasını şöyle elimle düzelttim. Tamam. Ortasından kestim. Şöyle şu şekilde kenardaki tepsimi de alayım. Size göstereyim arkadaşlar. Şöyle tepsime koyacağım. Burada yarım saat, bir saat tepsi mayası gelecek. Güzelce kabarsın. Şöyle göstereyim. Hepsini yapayım. Güzelce üzerine örtüp bekleteceğim arkadaşlar. Bir saat. Evet arkadaşlar, hepsini de yaptım. Şimdi yarım saat, bir saat. Eğer vaktiniz yoksa yarım saatte yeterli ama ben şöyle bir saat çocuklar okuldan gelene kadar sıcak sıcak olsun diye bekleteceğim. Şöyle güzelce bir tepsi mayası gelsin. Evet arkadaşlar. Poğaçalarım çok güzel şöyle kabarmışlar. Hemen şöyle yumurtalarını süreceğim. Isıttığım fırına atıyorum arkadaşlar. Güzelce orada da kabarsın, pişsin. Fırçayı da büyük almışım elime. Evet. Hepsini de aynı boyda güzelce bir hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, ısıttığım fırına gönderiyorum poğaçalarımı. Evet arkadaşlar, poğaçam fırından çıktı. Görüldüğü gibi enfes görünüyor. Hemen şöyle bir tanesini alayım. Bakın çıtır çıtır, kat kat. Çok güzel oldu. Yumuşacık altları. Bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.